Büyük çaba harcadık ve sonunda final maçına hak kazandık. Aa, sen iyi misin?
Hey bana bak.
Ha?
Ben sana kızıma göz kulak ol demedim mi Kaptan Şo?
Koştum ama onu koruyamadım. Üçgen! Final maçında Reika benim yüzümden yaralandı ve on kişi oynamak zorunda kaldık. Benimse bütün aklım Reika'daydı. Aa, özür dilerim.
Bekle. Sakin ol.
Aa! Ama neyse ki Furuya kardeşler sayesinde kendime geldim. Evet, sonra birden canlandık. Maça yeniden döndük ve tabii ki kazandık. Yani turnuvanın şampiyonu olduk.
Evet, sonunda. Çok heyecanlıydı. Çok heyecanlıydı. Kalp atışlarımı duymaya başladım. Ama değdi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
<laughs> Çok susamışım.
<laughs> Hiçbir şeyde ölçün yok mudur senin?
Sizce bu zaferden sonra güzel bir ödülü hak etmedik mi?
Ha? Ha?
Evet, bence de hak ettik.
Ha? Şey Reika, tekrar özür dilerim.
Önemli değil Şo. Artık acımıyor bile.
Şo, ben de o anki heyecanla sana fazla yüklendim. Çok özür dilerim.
Lütfen, siz haklıydınız.
Geçen akşam ailenin restoranındaki kutlamayı da bozdum. Umarım bu akşam kendimi sizlere affettirebilirim.
Hmm, tadı nefis. Herkese tavsiye ederim.
Bu eti getiren kasap ülkenin en iyi etini satmakla ünlüdür.
Hmm, cidden çok güzelmiş.
Tam şampiyonlara layık.
Lütfen herkes keyfine baksın.
Çekinmeyin. Ne isterseniz söyleyin. Sushilere bak. Hepsinden tatmak istiyorum.
Ne kadar da taze. İnsanın ağzında eriyor.
En az on tane sushi istiyorum.
Taze meyve suyu isteyen var mı? Al bakalım Yuto. Sen de al Kei.
Ya ama sana kalmadı.
Bu arada son maç için gerçekten özür dilerim. E siz olmasaydınız o kupayı öyle kolay kaldıramazdık. Teşekkür ederim çocuklar.
Kendini de hafife alma. Sen çok iyi bir kaptansın Şo.
Yeterince özür diledin. Hadi sen de eğlen.
Ben mi ya şey...
Kei haklı. Şimdi biraz eğlenip dinlenin.
Ha?
Ha? Ha?
Turnuva iki hafta sonra başlıyor. Biraz gidip dinlenin, kendinize gelin. Size bugünden itibaren tam üç gün izin veriyorum. Hop.
Ne? Aa. Dinlenmek istemiyorum. Benim çok eksiğim var. Çalışsam iyi olacak. Gerekirse tek başıma.
İyi düşünmüşsün. Tek başına antrenman yaparsan belki on yıl sonra bizim gibi oynayabilirsin. Ama bak ona da belki diyorum.
Abartma Erika. O kadar da kötü değilim bir kere.
Fazla iyimsersin.
Ama şampiyonların da dinlenmeye ihtiyacı vardır Şo. Yorgun olunca düşüp sakatlanma ihtimalinde artar.
Duydun mu Kota? Bilgemiz konuştu.
Hiç yorgun değilim.
Aa, Reka ile birlikte her gün parkta çalışacağız. Siz ne yapacaksınız?
Ha, bilmiyoruz. Henüz düşünmedik.
Ben söyleyeyim. Aileleriniz size bol bol ders çalıştıracak. En iyisi siz önümüzdeki üç gün dinlenmeyi unutun.
Desene bizim meşhur üç U'lar üç üniversiteli olacak.
Ne ilgisi var? Hem U harfi bizim soyadlarımızın baş harfi.
Biliyorum canım, şaka yaptım. Sizde espri diye bir şey yok mu hiç?
Aha, üstüne gitme.
Görüşürüz. Antrenman olmasa da yarın hepimizin okulu var. Dersleri ihmal edemeyiz.
Ee, üç gün sonra görüşürüz.
Şimdi bunlar üç gün topa dokunmayacak mı?
Güzel pas.
Bana da atın.
Hazır mısın? Ah!
Ben ders çalışacağınızı sanıyordum.
Sen neden buradasın?
Ne oldu, burası sadece sana mı kalacak sandın?
Top sesleri ilginizi çeksin diye burada oynuyordum.
<laughs>
Hazır vaktimiz varken oynayalım işte. Sonra vaktimiz olmayacak.
Hmm.
Dün gece geleceğimizi düşündüm. Turnuvada karşımıza çok güçlü rakipler çıkacak çocuklar. Üçüzler her zamanki gibi oynayamayacak.
Tecrübeli oyuncular karşısında atak fırsatı bile bulamayabiliriz.
Evet doğru. Ben de üçüzler olmadan farklı gol atma taktikleri düşündüm. Onlarsız da bir şeyler yapmalıyız.
Özel bir taktik bulsak ne güzel olur.
Bizim üçlünün simgesi olacak bir taktik bulmak gerekiyor. Üçlülerin üçgeni gibi.
Evet, bunu çok iyi düşündün.
Böylece üçüzlerden geri kalmadığımızı herkese göstermiş oluruz.
Fikrimi beğendiniz. Buna çok sevindim. Bizim de taktiğimiz olacak.
Yaşasın!
Yaşasın!
Bizi neden kütüphaneye getirdin Taro?
Bize uygun stratejileri araştırmamız gerekiyor. Bu kitaplar bize fikir verebilir.
Aynı zamanda entelektüelsin de.
Hayır, ben bir sporcuyum. Ha?
Ha!
Ha?
Ne oldu Yuto? Oh?
O...
Ninjalar. Çocukluğumdan beri ninjaların felsefesine hayranımdır.
Bunu futbola nasıl uyarlayacaksın peki?
Onlar gibi
Ha?
Ha?
giyinebiliriz.
Bize üç U Ninja grubu derler.
Bize üç U Ninja grubu derler.
Ninjalar uzun şeritlerle idman yaparlar. Şeritlerin ucunu yere değdirmeden koşmaları gerekir. Ve biz de her gün çalışırsak onlar gibi hızlı koşabiliriz.
Dünyadan Yuto'ya! Taktik geliştirmek için üç günümüz var. Ne yani, kafamızda elli metrelik şeritlerle sahada mı koşturacağız?
Ay, özür dileriz.
Özür dileriz. Şimdi lütfen daha gerçekçi bir şeyler bulalım.
Karate mi? Ha?
Çalışkan bir öğrenci olsam da en büyük hayalim şampiyon olmak. Başarının anahtarı güçlü ve kararlı olmaktır. Ay.
Ha! Hay!
Ay.
Hay!
Anneciğim çok acıdı.
Biz bu tuğlaları kıramayız.
İşe yaramaz mı?
İyi de futbolda elimizi pek kullanmıyoruz ki.
Eh, burada boşuna vakit kaybettik.
Bir fikrim var. İşe taktiğimize bir isim bulmakla başlayalım ha?
Önce isim mi bulalım yani?
Ee, e, şu, şu kitaba bakın.
Söylesene, sen bunu nereden ödünç aldın Kay?
İntergalaktik üç U'ların büyük uyanışı.
Hı?
Hı?
Fazla şatafatlı.
Galaksi kelimesi geçsin mi istiyorsun?
Ha? Hayır, başka bir şey buluruz. Mesela Uchimura Spesyal.
Suguro'yu taklit ediyorsun.
Hem neden sadece senin soyadın var?
Ee, tamam, başka bir isim bulurum.
Efendim anne.
Şimdi sohbetin sırası değil. Eve gelip ders çalış.
Tamam, hemen geliyorum anne. Görüşürüz.
Yuto, sokakta ne yapıyorsun bakayım?
Geldim.
Kei, hemen gel ve ödevlerini yap.
Geliyorum anne.
Yarın buluşup antrenman yapmaya ne dersiniz?
Taro yarın antrenman yapalım diyor ama evden çıkamayabilirim.
Hmm. Aferin. Demek hala futbol oynuyorsunuz.
Evet.
Final sınavları bitene kadar futbola ara verin. Yoksa yüksek not alamazsınız.
Peki,
Peki efendim.
Güle güle, yine bekleriz. Teşekkür ederiz. Güle güle efendim.
Bize hiç vakit kalmıyor ki.
Hı?
Bu kadar kısa zamanda bir şey yapamayız. Ailelerimize mağlup olursak futbolu bırakıp sınavlara çalışacağımıza söz vermiştik. Bu bizim son maçımız olabilir çocuklar.
Hatırlatmana hiç gerek yok.
Bu durum bizim de hiç hoşumuza gitmiyor Taro.
Bana nedense durumu çoktan kabullenmişsiniz gibi geliyor.
Sen çok biliyorsun. Madem öyle kendi başına bir çözüm bul.
Hey, en iyisi bir süre görüşmeyip ne yapacağımızı düşünelim ha?
Kusura bakma. İstemeden duydum.
Önemli değil, üzülme.
Şey ya, ailelerinize böyle bir söz verdiğinizi bilmiyordum. E, mağlup olursak takımı bırakacağınızı söylemişsiniz galiba.
Evet öyle Sho. Ve bu beni çok üzüyor. Yuto, Kei ve ben futbola beraber başlamıştık. Momoyama Predators dağıldığında bir daha aynı takımda oynayamayacağımızı düşünmüştük. Üçümüz parkta buluşup oynuyorduk. Ciddi maçları unutmuştuk. Sonra sen takıma geri dönmemizi söyledin ve diğer oyuncuları topladın. Tekrar bir araya geldiğimize çok sevinmiştik. Kazanmak umurumuzda bile değildi.
Ama galibiyetler birbiri ardına gelince ümitlenmeye başladık. Hepimiz. Nitekim turnuva şampiyonu olmayı başardık. İlk başta tek düşüncemiz birlikte oynamaktı. Ama sonra, sonra kazandıkça kimse maça çıkmamızı engelleyemedi. Kendimizi geliştirirsek birinci lige bile çıkabileceğimize inandık. Tek korkumuz farklı okullara dağılıp birlikte oynayamamak. Ve bu yüzden son senemizi iyi değerlendirmek istiyoruz. Ailelerimize verdiğimiz sözü tutmak için kendimizi geliştirmek, bir taktik bulmak zorundayız. Ama gördüğün gibi aramız bozuldu.
Hayır, böyle şey olmaz. Sırf bunun için bırakamazsınız. Bu galaksinin şampiyonu olana kadar da vazgeçmeyeceğiz.
Hazır sözünü etmişken bu galaksi şampiyonu fikri nereden çıktı?
Hı? Aa, doğru ya. E, Koç o konuşmayı yaptığında siz yoktunuz değil mi?
En büyük hedefiniz ülke şampiyonluğu olamaz. Benimleyken gözünüz daha yüksekte olmalı.
Takımı en yükseklere taşıyacağıma söz veriyorum. Bu galaksinin şampiyonu olacağız.
Şimdi oldu. Demek galaksi lafı buradan geliyor.
Evet. Her şeyin bir çaresi vardır ve ben yarın Yuto ile Kei ile konuşacağım. İnan bana birlikte aylarca, haftalarca, yıllarca oynamanın bir yolunu bulacağım. Merak etme.
Ama sen antrenman yapacaktın.
Önemli değil. Siz de bana yardım etmiştiniz Taro.
Biz mi?
Hı hı. O gün takımda oynamayı kabul ettiğinizi söyleyince dünyalar benim olmuştu. Bugün gerçek bir takım olduysak bunda sizin payınız çok.
Evet haklısın. Bırakmayacağız.
Zek, hadi yakala. Oh. Ah, Zek, getir topumu.
Şu hale bak. Güya dinlenecektik.
Ha? Bu kalabalıkta antrenman yapılmaz ki.
Hmm.
Buluşacak bir yerimiz bile yokken onları nasıl getireceğiz? Kei ve Yuto ile konuşmak için sakin bir yer bulmalıyız.
E, durun. Ben kimsenin bizi rahatsız etmeyeceği bir yer biliyorum.
Ha? Dur, bizi nereye götürüyorsun?
Burası iki bina arasında sakin bir yerdir. Yuto ve Kei'yle burada tanışmıştık. Hemen arkadaş olmuştuk. Futbol sevgimiz işte bu küçük yerde başladı. Her zaman burada buluşup oynardık. Onları burada bulurum sanmıştım.
Aa, aa, tuttum.
Aa, ne güzel pastı.
Bekle, düşünüyorum. Evet işte bu.
Ha?
Size taktik buldum. İkizkenar üçgen. Nasıl? Biriniz duvar görevi yapacak. İkiniz onun karşısında duracaksınız. Herkesin mesafesi eşit olacak. Ve sırayla duvarla paslaşacaksınız. Bu şekilde hızlı ilerleyebilirsiniz.
Harika!
İşe yarayabilir. Çocukluğumuzdan beri bu dediğini yapıyoruz. Ha?
Bu taktik bana da güzel geldi.
Biz de artık atak geliştirebileceğiz.
Biliyordum. Geleceğinizi biliyordum.
Bugün herkes dışarıda. Tek sakin yer burasıydı.
Top seslerini duyunca daha fazla dayanamadık.
Rahatsız etmiyoruz öyle değil mi?
Biz de sizinle oynayabilir miyiz?
Ah, bu da laf mı şimdi? Dün akşam için özür dilerim. Lütfen, lütfen yine dost olalım.
Dostuz.
Yaşasın, barış sağlandı.
Bu erkekler de küstükleri gibi barışırlar.
Ha?
Bunu hiç anlamıyorum Zek.
Çünkü gerçek dostluk her şeyin üstesinden gelir.
Sana yardım ettiğimiz için dün bize teşekkür etmiştin. Bugün de ben sana teşekkür ederim.
Neden?
Sayende tekrar futbol oynuyoruz.
Ve yine sayende birlikte sahaya çıkıp maç yapıyoruz.
Ne diyeceğimi bilemedim. Önemli olan birlikte olup ülke şampiyonu olmak çocuklar.
Daha sırada Galaksi şampiyonluğu var.
Evet.
Bana at. Pas ver.
Pas ver, pas ver hadi. Pas ver. Bana at, Hadi.
Harika.
Buradayım.
Evet,
Buradayım. İşte bu.
Çok iyi.
Hadi biraz daha.
Çok iyi.
Evet, iyi bu.
Bu tarafa.
Kafanı kaldır, bana bak.
Hey, dikkat et, dikkat et.
Taro, geç oldu, neredesin?
Doğru. Dersleriniz var.
Merak etmeyin.
Bizi burada bulamazlar.
Turnuvadan sonra çalışırız.
Yani siz şimdi bizimle maç mı yapmak istiyorsunuz?
Evet.
Biz de en az sizin kadar etkili olduğumuzu kanıtlamak istiyoruz.
Kabul ediyor musunuz?
Hmm. Sizin bu haliniz ne böyle ha?
İki gündür yeni bir taktik üzerine çalışıyoruz. Üstümüz o yüzden kirli.
Ee, maç teklifimize ne diyorsunuz?
Koçun dinlenmekle ilgili tavsiyesini bir tek ben dinlemişim galiba.
Kabul edelim. Eğlenceli olacak.
Hmm. Hı, bunlar bizimkiler.
Bekleyin ve görün.
Ters üçgen.
<laughs> Bizim üçgenimizi aynen kopya etmişsiniz.
Bunun için mi ters üçgen ha?
En azından iki gündür buna çalışmanız çok güzel bir şey.
Yine de bizi yenemezsiniz.
İkiye bir paslaşarak ilerliyorsunuz. Biz Taro'yu tutarsak atağınız yarım kalır.
Siz üç üniversiteli bizi yeneceğinizi mi sanıyorsunuz? Fazla iyimsersiniz.
Sen sus. Üç onun anlamını bile bilmiyorsun. Sen bizi daha tanımıyorsun.
Biz de kardeş gibiyiz. Yıllardır birlikte oynuyoruz.
Bize üç U derler.
Aa! Evet işte oluyor.
Olmadı.
Demek henüz hazır değiliz.
Öyle emindim ki.
Ne güzel. Mağlubiyette bile hep birliktesiniz. Sizi takdir ettim.
Ha?
Tebrikler.
<laughs> Bunu takımımız için yaptık.
Bizim üçgenimizi alsanız da sizi affettik.
Bir dakika.
Aferin. Tebrik ederim üç U'lar. Bundan sonraki maçlarda üçüzlere pek fırsat vermeyeceksiniz gibi. Aferin. Gerçekten iyiydiniz.
Ha, sahi mi söylüyorsunuz?
Evet. Güçlü yanınızı buldunuz ve artık hazırsınız.
Aa, aa.
Şu üç günde yeni bir taktik geliştirip takımı güçlendirdiniz.
Duydunuz mu? Koç beğendi.
Evet.
Bulduğumuz yeni taktiğin adı ters üçgen.
Bence siz daha sade bir isim bulun.
Ee, ne gibi?
Bizim taktiğin adı büyük üçgen olsun. Ve sizinki de...
Haliyle küçük üçgen olsun.
Ne?
Ben size gidin dinlenin demiştim ama anlaşılan kimse tavsiyeme kulak asmamış.
Çıkmayacağım koç. Söz.
雨を降らす雲が好きじゃないのは自分に似ているから。明るくしなきゃって思うけれど何をしていいかわからない。周りと比べちゃいけないけど時々羨ましくて鏡に向かい真似してみても結局誰も振り向かない。植木鉢で咲く花やカゴの中で生きてる鳥は本当の自分の場所じゃないと疑うことなんてしないはずさ。僕は僕だから何度も何度も今まで諦めようって思ったよ。夢見たこの道をでもどんなにどんなに泣いても気づけば負けるもんかと立ち上がってる。雨時々晴れのち虹。
Merak ettim Şo. Senin bu futbol sevgin nereden geliyor?
Aslında çocukken sporla hiç ilgilenmezdim.
İnanmıyorum.
Çok utangaçtım ve pek konuşmazdım.
Yani tam tersin.
Evet. Ve sonra tanıdığım biri hayatımı değiştirdi. Ne olacağını merak ediyorsanız gelecek bölümü mutlaka izleyin.
ただ憧れて過去も。